Günaydın.
Dın.
Ya elleme gel.
Bir.
Oy iyi yaşa bebeğim.
At.
Hapşı yaptı.
At.
Evet of. Günaydın de bakalım. Günaydın.
Dın dın dın.
Dın dın dın. Günaydın. Dın dın dın.
Dın dın dın.
Dın dın dın. Oh hadi bakalım.
Dın dın.
Aa iyi yaşa. Üşüyor musun? İyi yaşa. Anne. Üşüyor musun? Üçledi ama inşallah üşütmemiştir. Dört. Beş. İyi misin? Tamam hadi sen şimdi çekil, ben yumurtamızı pişireyim. Altı.
Ben, ben, ben,
Ne sen? Ne sen bebeğim?
baş,
Tamam ben getireyim. Tamam ben getireyim, sakin ol. Koşa koşa sandalye almaya gidiyor. Anneciğim burası bizim tezgahımız gibi değil ama. Hiçbir şey elleme, tamam mı?
yedi,
Hiçbir şey elleme, anlaştık mı? Evet, yumurtalarımızı kırdık. Sizle konuşamadım bu arada. Biraz böyle saçımız başımız darma duman ama
pa, mama,
sen mi istiyorsun? Tamam, karıştır. Sabahın ilk saatleri
uh-huh.
karıştırırken kafa dönüyor.
Mama,
Karıştırdın mı? Hı hı. Dikkatli ol, dökme anneciğim, tamam mı? Başka yumurtamız yok çünkü. Biraz süt koyalım.
ben, ben,
Tamam, sen koyabilirsin. Hı hı, tut bakalım. Hop, tamam.
bitti,
Bitti.
ta,
Tamam, yavaşça karıştır.
foot,
Evet anneciğim, süt.
tuş, a, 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 a,
Tuz mu koyalım? Tuz mu koyalım? Tuz diyor ya. Sen nereden biliyorsun yumurta yapmayı?
tuş,
Azıcık. Tamam, koy bakalım. Al, koy. Aferin bebeğime ya. Tuzu da koyduk.
no,
Osmaniye'de evde beraber yapıyoruz yumurtayı. Oradan biliyor benim bebeğim. Tamam, ver şimdi bana. Anne de karıştırsın biraz.
anne,
Evet. Ben gece kalktım. Yani sabah erken kalktım diyemeyeceğim. Gece kalktım. Uykum kaçtı. Geceden beri ayaktayım. Video ile uğraşıyordum.
bundan,
Ondan koymuyoruz. O şeker.
dur, bekle,
Annemin de bugün işi vardı. O sabah dışarı çıktı.
Tamam, bir saniye bekle lütfen. Biz de Mustafa Ali ile kahvaltı hazırlıyoruz şimdi. Evet, dikkatli ol, tamam mı? Videolarımız böyle biraz biraz düzene girmeye başladı çok şükür. Belki fark etmişsinizdir. Siz de özlemişsiniz ev vloglarını.
No.
O yüzden dedim ki hadi Aliş bir video başlatalım. Tamam, bitti. Teşekkür ederim.
What? What?
Şimdi başka bir iş yapacağız. Burada şimdi ocak yanıyor. O yüzden Mustafa Ali buraya çok yaklaşamaz. Değil mi oğlum?
No, no.
El, eli yanabilir çünkü. Ben de kahvaltıya ne yapacağımı bilemedim. Patates kızarttım biraz küp küp. Patatese yumurta kıracağım. Efendim bebeğim. Biraz da tabağa ayırayım kızarttıklarımdan. Kamerayı da asla koyacak yer bulamadım. Mutfak da şu an o kadar dağınık ve karışık ki. Artık İstanbul'da son günlerimiz. Yakında evimize döneceğiz. Dur bir saniye bekle.
Hadi.
Sakın elleme annem. Sıcak, tamam mı?
Bundan.
Evet, bekle biraz.
İnde. İndim.
İndin mi? Evet, yumurtamız pişiyor.
Anne.
Kameranın açısını idare edin lütfen.
Anne.
Efendim bebeğim. <gasps> Ne olmuş?
Pupu.
Popo mu olmuş? Bu ne?
Dur.
Yoğurt yoğurt deyip duruyor. Bu peynir anneciğim, içinde peynir var. Dökülebilir.
Dur.
Aha. Evet, buraya koyalım.
Durdum.
Koydun. Biraz kaşar peyniri doğrayalım, tamam mı? Hı hı. Videolarda da çok fazla Oğuz soruluyor. Oğuz neden yanınızda değil? Neden sizinle kalmıyor gibi gibi.
Attım.
Normalde anneciğim o pis ama onlar, biliyor musun?
Attım.
Normalde ben İstanbul'a gelirken Oğuz'la geliyorum. Oğuz bir iki gün kalıyor ya da işte ben İstanbul'dan Osmaniye'ye döneceğim zaman geliyor. Bir iki gün kalıyor. Öyle beraber dönüyoruz. Yani dükkanı bırakıp gelemiyor. Çok fazla kalamıyor gelse de. En fazla iki üç gün kalabiliyor. O da bana yetmiyor doğal olarak. O yüzden ya ben gelirken ya da dönerken gelip ailemi görüp gidiyor. Bu arada kaynım da askere gitti. Bu arada Aykut. O da askere gittiği için ilgilenmesi gereken iki hatta üç tane dükkan var şu anda. O yüzden bu sefer hiç gelemeyecek. Şimdi bakalım, bir araba işi varmış. Bir iki güne belli olacak. Ee, anca İstanbul'da bir araba var, o, olursa onu almaya gelecek. Onunla beraber döneceğiz. Ama afiyet olsun anne. Güzel mi? Olmazsa da biz de artık bir iki gün içinde yavaş yavaş döneriz. Bayağı oldu geleli. Hepsinden ısırık mı alıyorsun? Yani bakalım birkaç gün içinde Osmaniye'ye dönmüş oluruz Allah nasip ederse. İnşallah videolar bu hızla devam eder.
Anne.
İnşallah ev vloglarımıza da böyle devam ederiz.
Anne.
Ağzını çok doldurmuşsun. Önce ağzındakileri yut, tamam mı? Anlaştık mı anne? Anlaştık, tamam. Mustafa salatalıkların hepsini ısırdı. Bunlar da o kadar güzel ki minicik minicik salatalıklar. Hı. Hepsini ısırdı, aferin.
Yumurtamız pişmek üzere. Televizyonu açtım. Yavaşça ağzındakileri yer misin? O kadar doldurdu ki ağzını öğürüyor şu an. Yavaşça ağzındakileri anne. İçeriye örtü sereceğim. Ve kahvaltımızı içeride keyif yaparak yapacağız. Salatalık çıkardım, peynir, zeytin çıkardım, yumurtamız var, çayımız var. Aa, bir de börek aldım. Şu arkada börek var. Hadi gidelim yiyelim. Kahvaltı yaptıktan sonra böyle tansiyonum oynuyor, kan şekerim böyle birdenbire bir şey mi oluyor artık ne oluyorsam bana inanılmaz ağırlık çöküyor. Yani bütün gece uyumayayım ama kahvaltıdan sonra böyle bir yarım saat uyusam of efsane güzel oluyor. Gene büyük ihtimalle kan değerlerimde sıkıntılar var. Hatta tam İstanbul öncesi böyle on gün boyunca yaklaşık mide bulantısı çektim. Yani durduk yere sürekli midem bulanıyordu, yemek yemiyordum. Zaten yemekle çok aram yok. Bildiğiniz yaşamak için yiyordum. Öyle bir dönem geçirdim. Elim kolum kalkmıyor, halsizim. Hani uykuyla da çok aram olmuyor. Mesela çok uyumuyorum ama yine de ne bileyim uykum gelmiyor, midem bulanıyor. Böyle bir tuhaf tuhaf hissediyordum kendimi. Artık bedenim isyan ediyor ama ben bunu... E... Ne oldu anne?
Bundan.
Yapamadın mı? Ben bunu Mustafa'nın emmesine bağlıyordum. Yani artık biraz böyle e, beni zorlamaya başladı beden olarak. Çok zayıflamışsın diyorlar beni görenler. Yani kamerada nasıl görünüyorum bilmiyorum ama gerçek hayatta her gören ne kadar çok zayıflamışsın, nasıl bu kadar zayıfladın diyorlar. Ben de dalga geçiyorum Mustafa Ali iliğimi kemiğimi sömürdü diye. Sömürüyor diye. Bir ay sonra tam iki yaşına basacak ve ben İstanbul'a geldiğimden beri emzirmeyi bayağı bir azalttım. Pat diye kesmek istemiyorum. O da aklıma geldi aslında annem buradayken kessem diye.
Sonra bilmiyorum, annenin de hazır olması önemliymiş. Ben de hazır değilmişim yani bir anda kesmek. Anneler anlayacaktır mutlaka. Öyle bir şey içime el vermedi yani. Kendi bıraksın istiyorum. Kendisinde bırakmaya çok bir niyeti yok ama dedim en azından azaltalım, düzene binsin. Hani dışarıda, orada, burada insanların yanında, e, meme krizleri tutmasın diye. Sabah kalkınca emziriyorum. Bak güneş geldi, güneş doğdu. İşte güneş bize, e, süt getirdi. İşte artık sütümüz var, güneşle beraber sütümüz geldi. Bilmem ne diye sabah bir emziriyorum. Ondan sonra gece yatarken ay dede geldi. İşte sütümüz geldi. Hadi bakalım sütümüzü içelim, yatalım gibi. on beş gün falan oldu sanırım. Bayağı da alıştı. Gece bazen uyanıyor bir kere, iki kere. Gözü açık, e, meme meme diyor. Yok diyorum. Geldi geldi diyor bana. Yok diyorum, daha gelmedi. Güneşle beraber gelecek. Şimdi uyuyoruz. Sen de uyu, meme de uyusun falan. Sürekli konuşuyorum ama çok şükür iyi gidiyor yani. Bayağı alıştı. Ee, böyle böyle kendisi bırakacaktır diye umuyorum. Annem sürekli söylüyor artık bırak, böyle olmaz. Hani azaltmadan önce gün içinde gelip gidip istiyordu çünkü olur olmadık yerde yapışıyordu. Annem de işte salça sür, bilmem ne yap. Dedim yapmak istemiyorum. Hani çok doğru bulmuyorum açıkçası. Yani doğru bulmuyorum derken kimseyi, e, yargılamıyorum asla. Yanlış anlamayın tabii, herkesin kendi tercihi. Mecbur kalsaydım belki yapardım ama kendimi şu anda ona mecbur hissetmiyorum. Asla asla demiyorum tabii ki. Asla bunu yapmam, şunu yapmam demiyorum. Ama, e, salça sürmek gibi yöntemleri tercih etmiyorum. O benim kendi düşüncem. O yüzden böylesini deniyorum. Bakalım kendi kendine bıraksın istiyorum. Ya emzirmesi bir dert, emzirmemesi bir dert. Ben ilk zamanlar memeyle ilgili çok sıkıntı yaşadım. Emzirmekle ilgili çok sıkıntı yaşadım. E, emzirme danışmanlarına gittim, bilmem ne yaptım. Hani o zamanlar diyordum ki Allah'ım işte üç ay emsin yeter ne olur. Hani üç ay bir anne sütü alsın yeter ki diyordum. Sonra üç aya geçti, Allah'ım keşke altı ay hani emzirebilsem, altı ay emse hani dünyalar benim olur gerçekten diyordum. altı ayı geçti. Aa, çok güzel, bir yaşına kadar emzirebilirsem çok mutlu olurum derken bir yaş, iki yaş. Yani öyle böyle derken iki yaşa geldi. Başlaması bir dert, bırakması bir dert. Bebeğin karnını doyurmaktan ziyade duygusal anlamda çok farklı bir bağ oluşturuyor anne ile bebek arasında. Tabii ki bu bağ, e, emziremeyen anne ile de bebeğin arasında oluşabilen bir bağ. Yani bebeği beslemek, e, bu emzirmek ya da biberon olsun fark etmez. O anda kurulan ten teması, göz teması, bilmiyorum, çok farklı. Yani öyle bir emzirme sürecimiz var İnşallah. E, ben de biraz toparladığımı hissettim. Emzirmeyi azalttıktan sonra. E, bıraktıktan sonra daha da iyi olacağım, buna eminim. <laughs> Onun için de şimdilik daha zamanımız var gibi görünüyor ama Allah'ıma çok şükür biraz toparladım enerji olarak, e, beden olarak. Hani annemin Sayesinde burada dinlenme fırsatı da bulduğum için onun da etkisi var tabii ki. Ama hala kahvaltı sonrası e, uyumayı istiyorum tabii ki. Bu arada takviye almayı da düşündüm. Yani bir sene olmadı sanırım. Annemler en son bize geldiğinde hatırlar mısınız bilmiyorum. Ben bir hastaneye gittim. Komple kan tahlillerime baktırdım. O zaman bana e, B on iki, demir e, gibi takviyeler verdi doktorumuz. Bir süre kullandım ama daha kötü oldum. Çünkü B on iki benim çok midemi bulandırıyordu gün içinde. Kullanmaya devam edemedim. Bir süre kullandım ve bitiremeden bırakmak zorunda kaldım. O yüzden tekrardan doktora gidip onları da almak istemiyorum. Öyle. Sofrayı bile kaldıramadım daha. Ortada kaldıracağım inşallah. Her anneyle bebeğin ilişkisi farklı tabii ki ama nasıl atlattınız bu süreçleri? Neler yaşadınız merak ediyorum. Tavsiyeye ihtiyacım var diyemeyeceğim çünkü bilmiyorum, hani çok fazla tavsiye veren oluyor ama tavsiyeye ihtiyacım yok aslında açık konuşmak gerekirse. Ama deneyimlerinizi merak ediyorum. Yani neler yaşadınız? Ee, nasıl bir süreçten geçtiniz? Nasıl bir süreç bizi bekliyor sizce? Bilmiyorum. Bunları yazarsanız ben de e, sevinçle, mutlulukla okurum tabii ki. Instagram'dan da konuşuyoruz bazen arkadaşlarla. E, onlar da yazıyor. Ben de kendime göre bir şeyler çıkartıyorum yazdıklarınızdan. Bugün ne yapsak bilmiyorum. Belki Buse gelir. Saatlerimiz şu anda on buçuk. E, ben gideyim kahvaltı soframızı toplayayım. Diğer video yükleniyor mu ona bir bakayım, o ne alemde. Sonra hazırlanır dışarı doğru çıkarız belki. Nilda kuşumu çok uzun zamandır görmüyorum. Kocaman olmuştu prensesim. Bakalım Mustafa Ali'yi de götürür müyüm, götürmez miyim? Annem bir gelsin de. Gene görüşürüz bir yerlerde. Ne bu?
Onu.
Onu. Anneannesi geldi. Bizden sofrayı toplayamadan oğlum oyuncak almış.
At.
Bir de ne aldım? Bir de ne aldım?
Onu.
Bir de ne aldı anneanne?
Meyve.
Meyve.
Meyve. Hmm.
Çok güzel değil mi anneanneciğim?
Meyve suyu içmeye de İstanbul'da başladı.
At, at.
Yani Osmaniye'de Defne ile falan bir araya geldiği zaman Defne içerken istiyordu. Veriyordum, iki fırt çekiyordu, bırakıyordu. Burada biraz daha içmeye başladı.
Hiç üstüne dökme. Tut ben tutarım.
Yani yarısına kadar içiyor en azından. Meyve, meyve diye.
Kahvaltıda olsa içiyor.
Fish.
Nefis mi?
Nefis anneanneciğim.
Nefis. Bir de nefis demeyi öğrendi.
İç bakayım bir daha. Nasıl anneanneciğim tadı?
Fish.
Evet.
Nefis. Her şey nefis diyor. Evet, çıkar bakalım neler var.
Kolonya aldım bak çok güzel. Hmm. Kiraz Japon çiçeği. Japon kiraz çiçeği.
Fıs, sıkıyor öyle fıs diye.
Ha sıktın mı bunu?
Parfüm zannetti.
Bak.
Herkes sordu nereden aldınız, nereden aldınız? Aa, sanki bulunmayacak bir şey. Hiç kimseye söylemedim.
Nereden aldın?
A yüz birden. A yüz birde çok.
Hayır, içindekiler çok güzel. Alışveriş arabası vardı aslında.
Evet.
Şurada var. Kırdı tabii onu da.
Bununla çok oynuyor ya şu arabayla.
Evet, seviyor alışveriş arabasını. Şu içindekileri çok güzel bunun.
Bak bunları getiren anneciğim, bunu dolduralım. Alışveriş yapalım seninle.
Mustafa Ali bu ne?
Havuz.
Bu havuç.
Yanlış, kafan karıştı.
Boş.
Havuçmuş.
Havuçmuş ters yönü.
<laughs> Ters söyledi. O ne?
Boş.
O üzüm.
Um, boş.
O da ne biçim üzüm değil mi anneanneciğim?
Kurabiye.
Aha.
Hı hı. Onu biliyorsun ne olduğunu. Ne? Ketçap.
Çiçek.
Çep çep. Mayonez.
Mor.
Mais.
Çay.
Taş.
Bu ne?
Bebek.
Biber mi?
Verdi.
Sosis o anneciğim. Aa Mustafa Ali bak kek yaptım.
Aa, kekmiş bu meğerse. Nom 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 nom. Bu ne?
İpis.
Nefis. <laughs>
Ananam.
Anneannem. Anneanneden anneanneme terfi ettin.
Bir tane de ben yiyeyim. Bir tane de ben yiyeyim. Anneannem.
<laughs> Anneannem.
Bu.
Çok sevinince anneannem diyor.
Ben de miyim?
<laughs> Tamam, koy birazcık üstüne.
Boya. Yi.
İyi.
Çok güzeldi. Hmm, harika. Nefis.
Nefis. Al bakalım. Ay yaşasın.
Diyorsun Mustafa Ali.
Çok güzel bir arabası olmuş. Teşekkür ederiz anneannesi.
Öp.
Oldu.
Öpeyim ben de öpeyim. Bum.
Buse yoldaymış, geliyormuş ben de. Mustafa Ali uyutmak için çıktım ama dedim Nilda'yı görürse şimdi uyumaz ama hala uyumadı. Buse de sanırım gelmiş. Hava o kadar güzel ki yine yazlık bir gün. Uyudu uyuyacak. İki dakikadan yürüsem uyuyacak ama dur bakalım. Ne yapacağız? İşlem başarılı. Buse tatlım, hoş geldin.
Sen kameranı mı değiştirdin?
Sayılır evet. Buse'cim geldi, Nilda da burada.
Nilda parkta oynuyor.
Ona oyun parkı olan bir kafeye oturduk.
Ay buraya gelmek için yürüdük ama bayağı.
Ben çok sıcakladım, biraz yürüdük. Ice Americano içeceğim galiba.
Milkshake falan. Ha sen kahve, ben kahvemi içtim sabah. Ben kahve içmeyeceğim.
Ben sözde kuaföre gidecektim, fön çektirecektim. Saçlarımı gördün mü? Kestirdim.
Çok güzel oldu bence. Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Teşekkür ederim.
Ben yine de şey...
Sarı.
Evet. Sarı da değil, gri de değil. Böyle tam ortası oluyor ya.
Evet ama çok sıkıldım ondan.
Ama sana her türlü kısa saç yakışıyor.
Ya siz benim Nilda kuşuma bakın nasıl büyümüş ya. Nasıl büyümüş maşallah maşallah.
Vallahi kocaman çocuk oldu. Artık o kadar böyle uslu ki hiç yormuyor beni.
Maşallah.
Bebeğim.
Bebeğin yok anneciğim, getirmedik. Arabada galiba. Ne yapacaksın bebeğini şimdi?
Sen kendin bebeksin zaten.
Bir de bu kelebekli kolyeyi istedi.
Bebek.
Baksana, bu benim kolyem normalde.
Hmm.
Nilda taktı bugün.
Güzel gözüm benim. Bir saat oldu sanırım. Mustafa Ali'ciğim hala uyuyor. Biz de kahvemizi içtik. Şimdi Betül gelecekmiş, onu bekliyoruz.
Allah
Bir Türk kahvesi onunla içeriz büyük ihtimalle.
I'm drink coffee my friend, with my friend.
Ondan sonra oğluşum uyanır büyük ihtimalle. Artık Nilda ile mi oynarlar, yürür müyüz sahilde bilmiyorum. Tam uyku saatine dışarı çıkınca çok iyi oluyor gerçekten. Musa'cığım telefonla konuşuyor.
I understand.
Mustafa Ali'cim uyandı. Nilda'nın patateslerini yiyor.
Birazcık daha rahat tabii.
Nyam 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 nyam.
Şu ilk üçe girdiğinde de zordu.
Betüş geldi.
Üçü geçtikten sonra daha devam etti ama bu yaz itibariyle böyle Haziran'dan beri falan daha rahat.
Abla. Sen çirkin misin acaba? Acaba çirkin misin? Elindekiler ne?
Yani şöyle bir şey, bezden mesela az önce Hanife'ye de şu an gitmiyor.
Göster bakalım. Oo, bir.
Hanife'ye de aynısını anlattım. Bez olayı mesela geçiyor ama hani o bezsizliğe alışma süreci de biraz sürüyor.
Öbürü?
Çünkü hani aynısını Hanife'ye de anlattım.
Ketçap, evet.
Şu an bu. Geldiği gibi yapıyor.
Yoğurt değil.
Ama bezi bıraktıktan sonra, beze alıştıktan sonra ha şu an tuvalete gidiyor.
Mayonez. Mayonez, evet.
Ne diyor Osmaniye?
Omoşo. Omo.
Japonya'nın bir...
<laughs> Sen nereden geldin? Osmaniye.
Ama.
Omoşo.
Olmuş Sen Japon...
Osmaniye'ye Omoşo diye. Nilda ile Mustafa Ali hasbihal yapıyor. <laughs> Bebişler biraz daha rahat oynasınlar diye eve çıkmaya karar verdik.
Anna.
Abla nerede? Çağır ablayı.
Abla.
Ablası Mustafa Ali seni çağırıyor. Ay, sana çiçek getirmiş. Nilda çok güzel olmuş kıyafetin.
Nilda kek istedi.
Elbise yapmışlar.
Evet.
Elmas anneanne elbise yapmış. <laughs>
Bu tiramisu'lu, bu portakallı, bu limonlu, bu KitKat'lı, bu da Oreo'lu.
Normalde tatlı yemem aslında ama o kadar güzel görünüyor ki yiyeceğim.
Benim favori olanım şu.
Kesene bereket.
Afiyet olsun baby, ne demek.
Buse'cim e, tatlı getirdi. Çay koyduk.
Bizim orada bayağı meşhurdur.
Sevdiğimi biliyorsun. <laughs> Söylememe gerek yok.
Evet, evet, evet. Şimdi afiyet olsun.
Bekleriz sen.
Çocukları saldık. Elmas anneanneleri baksın. <laughs> Bizi yek.
Benim
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Hoşça kal Nilda.
Bay bay efendim.
Bir yavaş.
Günaydın, günaydın yeni bir günden. Bizim park mesaimiz bugün başladı. Erkenden başladı. Mustafa Ali kaydırağa tırmanıyor şu an. Az önce hayatımın şokunu yaşadım. Anlatacağım size birazdan. <laughs> Kay anneciğim. Aferin sana. Aferin. Eve geldik. Ancak kameraya elime alabildim. Çünkü dışarıda inanılmaz bir rüzgar var. Kamerayı açtım ama konuştum. Asla anlaşılmıyordu rüzgar sesinden. Parka gitmiştik en son biliyorsunuz. Parkta biraz oynadı Mustafa Ali. Ondan sonra onu e, uyuttuk bebek arabasında. Bir kahve içtik. Sonra bir ablamıza uğradık. Biraz da orada durduk. Ondan sonra evimize geldik. Size parkta anlatacağım olay şuydu. Şimdi anlatayım. Instagram'dan da onu konuşuyorduk. Park küçük bir park. Böyle etrafı çitle çevrili ve Mustafa Ali parka giriş yaptı. Annem de arkasından gidiyor yavaş yavaş. Ben de yandaki masaya bebek arabasının çantaları falan yerleştiriyorum. Salıncakta üç yaşlarında bir kız çocuğu oturuyordu. Yanında da bir abla vardı. Ona bir şeyler yediriyordu. Sallıyordu bir yandan da. Mustafa Ali merdivenlerden tırmandı. Kaydırağa tam ablanın arkasına doğru. Ondan sonra abla döndü bir şey dedi o sırada, bir şey uzattı Mustafa Ali'ye. Şimdi yanındaki çocuk küçük olunca ben de bisküvi gibi bir şey uzatmıştır diye düşündüm. Bunlar saniye içinde oldu yani. Annem de peşinden gidiyor Mustafa Ali'nin o arada. Sonra elini pakete daldırdı. İki tane daha böyle uzattı. Baktım ağzına doğru tıkıyor Mustafa Ali'nin cips. Cips olduğunu gördüm. Şöyle söyleyeyim size, inanın yani orada üç tane cips tıkadı Mustafa Ali'nin ağzına. Mustafa Ali de geri çevirmez hani. Hangi çocuk geri çevirir ki? Çok nadirdir yani. İnanın orada yediği cips bana dokunmadı ama e, yaptığı davranış, yaptığı hareket çok yanlış. Gerçekten yanlış. Ben normalde Mustafa Ali'yi çok sakınarak büyütmüyorum. Yani çok sakınmam. Hani o an arkadaşı olsa, Osmaniye'de mesela arkadaşlarıyla birlikte dışarı çıktığı zaman işte kek yiyordur, çubuk kraker yiyordur ya da bir şey yiyordur. O an istemiştir, alıp tadına baktırırım. Yani o an arkadaşın elinde bir paket cips olsa, Mustafa Ali ondan istese hani bir tane al tadına bak derim. O kadar sakınan biri değilim ama Mustafa Ali alerjik bir bebek olabilir, bir hastalığı olabilir, ne bileyim diyet yapıyor olabilir, gluten diyeti yapıyor olabilir, her şey olabilir. Kadının saniye içinde orada Mustafa Ali'nin ağzına cips sokuşturmasına şok oldum. Gerçekten şok oldum. O saniyede zaten annem hemen müdahale etti, vermeyin annesi vermiyor diye. Kadın döndü dedi ki ben de vermiyorum da dedi çocuklarıma dedi. Bunun annesi her şeyi veriyor dedi. Bakıcısıymış, oradaki küçük çocuğun bakıcısıymış. Yani çocuğu annesi yediriyor olabilir. Tabii ki herkesin kendi tercihi. Ben bunu Instagram'da paylaştım. Hani e, bu arada ablaya kızmıyorum. Yani Kızmıyorum derken kötü niyetle yaptığını düşünmüyorum. Ama bunun iyi, iyi niyet olduğunu da düşünmüyorum. Yani olmamalı, yapılmamalı. Ben bunu Instagram'a attım. Hani sadece böyle böyle oldu, böyle böyle bir şey geçti başımızdan diye. Aynı size anlatır gibi. Gelen mesajlardan birkaç tanesini size söyleyeyim. Ee, bir arkadaşımızın kızı çölyak hastasıymış. E, cipsi bırakın, evde aynı tencerede pişmiş yemeği bile yiyemiyor. Kendi mutfak gereçleri tamamen ayrı. Öyle bir durum yaşasam ağlamaktan helak olurdum. Bütün, bütün emeğim iki saniyede çöp olurdu. Kızımı resmen zehirlemiş olur bir saniyelik ihmal dediğimiz. Kimse kimsenin yavrusuna kafasına göre bir şey ikram etmesin. Ben bunu söyledim Instagram'da. Yani ben arkadaşlarımın bebeğine bile bir şey ikram edeceğim zaman yakın arkadaşlarımın bebeğine annelerine soruyorum. Verebilir miyim ya da yiyebilir mi diye soruyorum. Ona göre ikram ediyorum. Konu burada kesinlikle Mustafa Ali'nin yediği cips değil. Ama altında bir sağlık problemi olabilirdi. Başka bir mesaj okuyayım. Ee, benim kızımın fıstık alerjisi var ve aynı şey başımıza geldi. Çocuğuma Cheetos fıstıklı cips vermiş. Fark etmedim. İkinciyi verirken fark ettim ve biz o bir tane fıstıklı cips yüzünden bir hafta hastanede kaldık. Başka birisinin çocuğu yine şeker hastalığı varmış. Şeker hastasıymış. Yani bunlar olabilir. Bunu size sadece şunun için anlatıyorum. Ee, çocuksuz olanlar zaten anlamaz. Bu arada ben bunu paylaştım. Instagram'dan bir iki kişi bana yazmış ki ne kadar abartıyorsun. Çünkü abartılacak kadar ciddi bir mevzu gerçekten. Bunu söyleyenin ya çocuğu yoktur ya da e, Rabbim düşmanımı bile yaşatmasın ama çocuğun herhangi bir sağlık problemi yoktur. Allah'a çok şükür benim de yok ama başkasının olabilir. Ya da yaşanan bu sağlık sorunlarının benim başıma gelmeyeceğinin garantisi yok. Kimsenin yok. Çocuğunuz olmayabilir ya da yakın çevrenizde bunları görmemiş olabilirsiniz. Aklınızın bir kenarında dursun. Yani insanlık hali boş bulunabiliriz, iyi niyetli o an verebiliriz, düşünemeyebiliriz. Belki çocuksuzken, bekarken ben de yapmışımdır. Bilmiyorum, hani ben oldum olası duyarlıyımdır bu konuda. Hani çantamda her zaman balon taşırdım. Bir paket balon. E, çocuklara balon verirdim. Çünkü yani yiyecek bir şey bilmiyorum, verilmemeli. Aklınızda bulunsun. Kimsenin çocuğuna annesinden izinsiz e, bir şey ikram etmeyin. Gerçekten sonuçları çok ağır olabilir. Sizinle de paylaşmak istedim çünkü aranızda yaşayan vardır böyle bir durumu. Ya da bu konu hakkında bilgisi olmayan da vardır. Hani ben bunu hiç düşünememiştim, İyi ki söyledin diyen de olacaktır. Belki çok abartıyorsun diyen de olacaktır ama abartılacak bir konu arkadaşlar. Rabbim kimseyi, düşmanıma bile evladını sağlığıyla, canıyla sınamasın. Değil mi annem? Benim oğlum cips yedi bugün, değil mi? Parkta abla sana cips verdi, değil mi? Hı hı. Cips verdi, evet.
Ah. Oo. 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 Rüzgar mı beni yordu, Mustafa Ali mi beni yordu bilmiyorum ama dışarıda çok yorulmuşum. Annem yemek yapıyor. Ben de televizyonu açtım. Mustafa Ali'ye biraz oturması için. Büyük ihtimalle bu videoyu editleyeceğim ve yarın yayında olacak. Yarın ne günlerden? yirmi dokuz Ekim. Yarın Cumhuriyet ilan edilecek. Biliyor musun? Kim ilan ediyor Cumhuriyeti? Atatürk.
Atutu.
Atatürk. I love you de.
Atutu.
Evet, Atatürk. I love you.
Aluyu.
Hoşçakalın. Bye bye.
Ay.
I love you.
Ah.
I love you de.
Ah.
La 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 la. <laughs> Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.
Aluyu.